Büyük badire atlattık. Ama bak hala bir aradayız. Öyle değil mi gülüm?
Unutma kocam, badire atlatıldı ama kayıplarımız da oldu.
Güçlü çıktık ama. Eskisinden daha iyiyiz.
Güzel dedin. Bugün burada oturuyorsak bu bir kişinin sayesinde.
Niye gülüyorsun öyle dalga geçer gibi?
Ay yok canım, ne dalga geçmesi. Bir an yaşadıklarım aklıma geldi de ona güldüm.
Neymiş yaşadıkların?
Celal Baba iltifat ediyor sağ olsun ama benim için her şey başlamadan bitmişti. Hapse düşmüştüm. Savrulup gidiyordum. Ta ki Celal Baba karşıma çıkana kadar. Şu sandalyeye oturmak için nelerden geçtim.
Hepimiz geçtik bir yerlerden. Kimse için kolay olmadı. Bir tek sen değilsin yani.
Davut haklı. Herkes bir bedel ödedi. Bazılarımız daha şanslı tabii.
Al al.
Yok ya, al işte.
Al sen. Bana bakacağına yemeğine baksana, tuzlu ve öfkeli.
Sağ ol canım.
Bugün de karnımız doydu şükür. Başka ne isteyelim değil mi gülüm?
Hiç.
Baba ya, keşke kestane kebap olsaydı şimdi.
Hı.
Aa, nereden çıktı şimdi kestane?
Ne bileyim, canım çekti. Güzel olmaz mıydı şimdi sıcak sıcak?
Hakikaten ya. Yok mudur buralarda çıksak baksak?
Ben şimdi alır gelirim. Merak etme Mustafa. Yiyeceğiz o kestaneyi.
Büyüksün Davut abi.
Aa, ciddi misin sen?
Tabii tabii hallederim.
Davut abi ben de geleyim mi?
Olur olur da. Babam ne der?
Baba ben de gideyim mi? Ha, İzin versen.
Vereceğim ama bir şartla. Ben de geleceğim. Beraber gidiyoruz. Haydi bakalım.
Bak şimdi.
Hadi gel gülüm. Hep beraber gidelim, çıkalım, yürüyelim, biraz hava da alırız. Kafamız da alır azıcık. Hadi canım.
İyi seni mi kıracağım?
Yaşa be anne. Sarp abi Melek abla hadi.
Mustafa'cığım benim işim var, çıkmam lazım.
Ben evde kalayım canım, olur mu?
Mustafa'm boş ver. Bunlar mızıkçı. Hadi gidelim biz. Yürüyün, yürüyün hadi.
Dur üstümüze falan bir şeyler alalım.
Alın, alın.
Hava çok soğuk.
Üşümeyin sonra alın.
Arabayı hazırlayın, çıkıyoruz hemen.
Hayırdır, operasyona mı gidiyoruz?
Evet, operasyona gidiyoruz. Biz de geleceğiz.
Baba ciddi miyiz?
Minik abi kestane operasyonuna gidiyoruz, sen de geliyorsun.
<laughs> Ulan kerata. Git. Kızım emin misin? Bak bu ziyafet kaçmaz.
Afiyet olsun baba.
Böyle gidiyoruz da nereye gidiyoruz? Var mıdır açık bir yer?
Ayıp ettin hanım yenge.
Tezgah açık mıdır acaba? Hadi biz şaştık. Ya adam evine gittiyse?
Babam evine gider, yatağından kaldırırız biz adamı.
<laughs> Hadi bakalım.
Minik atlayın.
Sonunda baş başa kaldık.
Evet, iyi oldu.
Konuşuruz biraz.
Tamam.
E hadi ne bekliyoruz?
İçime sinmedi be babam. Ailenin tamamı gelmiyor ya.
Davut doğru söylüyor. Var mı öyle ayrı gayrı kocam? Hadi emret şunlara gelsinler.
E doğru söylüyorsunuz. Ya Davut git çağır şunları hadi.
Tamam baba. Sarp. Melek. Siz de geliyorsunuz.
Nasıl yani?
Babam öyle istiyor.
İyi hadi o zaman.
Hadi.
Ver ben sürerim.